Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber nasıl Minecraft karakteri yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bugün Nova Skin giriyorsunuz. İstediğiniz karakteri yazıyorsunuz. Orada kaydet butonu çıkıyor şurada bir yerde. Ondan sonra rastgele bir isim girip download download diyorsunuz. Şöyle. Gel oradan görünüm yükle tıklayan butonu var. Görünüm yükle. Buna tıklıyorsunuz.
Ali bu mu ses bombası ya?
Dur, sus. Burada istediğiniz karakteri seçin arkadaşlar. Ben kendi karakterimi koyacağım. Lan bu değil lan. Kendi hangisi lan benim karakterim? Neyse ben kendi karakterimi koyacağım.
Senin karakterin ismi.
Minecraft karakterlerim. Aç.
Boş işler kim kanka?
Tarık.
Ha, Tarık mı?
He.
Kanka Ferited yapabiliyor mu?
Ha. Burada bir istediğiniz kadar karakter yükleyip yapabilirsiniz arkadaşlar.
Mesela Ferited'in bütün
Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. İsminizi, şifrenizi yazıp TLauncher'ın sitesine giriyorsunuz. Bak şimdi Tarık'ı yapacağım.
Ha, Ferited köyündeki <laughs> Ferited köyündeki bütün adamları yapabiliyor mu? Mesela kötü başkan.
Dur. Benim karakterim. Yaptım. Böyle arkadaşlar, oyuna girdiğinizde gösterecektir. Kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim.
Ve bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like'ları da açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.